Tamam, basın arkadaşlar. Lütfen artık.
Sayın Başkanım, şöyle bakalım.
Arkadaşlar teşekkür ettik. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah yolunuzu açık etsin arkadaşlar. Hayırlı olsun. İyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ömer Çoban.
Benimkini ne çekip atıyorum bana bak.
Ali Şahinoğlu. İsmail Özcan. İlker Kalkan. Seçil Manav. Osman Kurtaş. Salih Gazozcu. Salih Gazozcu. Fatma Ersöz. İsmail Yemen. Dilek Karakoç.
Yavuz Bektaş. Tuncay Sapan. Ayhan Uçan.
Vallahi kolum yoruldu. Ben şöyle şöyle şöyle
Ayhan Uçan. Sezai İnci. Osman Kuşçu. Osman Çetin. İbrahim Engin. Mahmut Fındık. Evet. Ve Hüseyin Elmas Başkanım.
Allah yardımcınız olsun. Uzun bir süreç oldu. Bu seçim süreci. Sonunda halkımız karar verdi. Bizleri göreve getirdiler. Biz tüm Bozüyük'ü kavrayan, bize oy veren, vermeyen, herkesi kavrayan bir dönem olsun istiyoruz. Gönlümüz bununla dolu. Böyle başlıyoruz göreve. Tekrar dediğim gibi Allah yar ve yardımcımız olsun artık.
Bize inanan, güvenen, bu süreçte yol arkadaşlığı yapan bütün teşkilatımızın yetkililerine şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca kampanya sürecinde halkımızla yapmış olduğumuz istişarede görmüş olduğumuz sinerjinin sandığa yansımasından partili partisiz bize oy veren vermeyen bütün Bozüyük'te yaşayanların belediye başkanı olacağına inandığımız Sayın Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'nu tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Sağ olsun.
Tevvabur Rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariki mustakim ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Ve afir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi ya Rabbel alemin. Yeni mazbatasını almış olan yeni başkanımız Sayın Mehmet Talat Bakkalcıoğlu'na sağlık, sıhhat ve afiyetle hayırlı ve başarılı hizmetler sunmasını nasip ve müyesser eyle. Kendisine ve ekibine Bozüyük'ümüz için, Bozüyüklüler için hayırlı ve başarılı hizmetler sunmayı nasip ve müyesser eyle. Hiçbir ayrım gözetmeksizin yine aynı şekilde başarılı hizmetler sunmayı nasip ve müyesser eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü kaza, bela ve musibetlerden muhafaza eyle. Birlik ve beraberlik içerisinde daha nice mutlu günler paylaşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azabennar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.
Değerli basın mensupları, sayın milletvekilim, il başkanlarım, parti yöneticilerim, değerli yol arkadaşlarım, Şu andan itibaren belediye başkanlığı görevine başlıyorum. Meclis üyelerimizle birlikte belediyemize geçeceğiz. Bir iki şey söylemek isterim. Bu anıtın önemi çok büyük benim için. Benim dönemimde yapıldı. Bu anıttaki Büyük Atatürk'ümüz ve İsmet Paşa'nın yanındaki sağ taraflarındaki, bizim sol tarafımızdaki halkımızın devrimci, inkılapçı ve milliyetçiliğini temsil ediyor. Sağdaki bayanımız cumhuriyetçiliğimizi temsil ediyor. Öndeki askerimiz devletçiliği temsil ediyor ve laikliğimizi koruyor. Bunlar Atatürk'ümüzün bize emanet altı ilkesi. Bu bir siyasi parti simgesi değildi bu anıtı yaparken. Bu anıtı yapan dünya çapında değerli Profesör Tankut Ökten bunları yaparken bu simgeleri koymuştu. Biz bunları yazdık, yaptık. Bunu simgelemek için bu meydana gelirken bu anıta yaklaşan herkesin bu altı ilkeyi altı yoldan yaklaşacağı yerde fark edeceğiniz taş döşemesini çeşitli kurduk. Geçtiğimiz yıllarda bunlardan iki tanesini yok etmeye başladılar. Bu altı ilkeyi zarar verirken müdahale ettik. Neyse ki dört tanesi hala duruyor. Ve o iki taneyi de buraya yapacağız. Bunlar bize Atatürk'ümüzün emanetleri. Bunu da belirtmek isterim. Bu yolculukta Allah yardımcımız olsun. Sizler çok büyük çabalar harcadı, halkımız büyük destek verdi. Allah benim yardımcım olsun, arkadaşlarımın yardımcısı olsun. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Aa, fark etmedim. Sayın Başkanım, Bilecik Belediye Başkanımız da yanımda. Gelir misin başkanım? Evet, Bilecik Belediye Başkanımız da sağ olsun aramıza katıldı. Ben televizyonda haritaya bakınca daha önce de söyledim Sayın Başkanım. Sarı bir Anadolu vardı eskiden, kıyıları kırmızı. Şimdi Anadolu'nun kalbinde Ankara'dan Eskişehir'e, Bilecik'e, Bolu'ya, Kırşehir'e uzanan bir kalp kondu. Kalp, kırmızı bir kalp. İnşallah biz de onun hakkını vereceğiz, değil mi Sayın Başkanım? Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, yukarıda çıkalım artık.
Sayın Milletvekilim, değerli başkanım, değerli ilçe başkanlarım, saygıdeğer basın mensupları, bizler Bozüyük Belediyesi olarak seçimin hayırlı uğurlu olmasını her zaman temenni ettik. Başkanımıza da bu noktada seçimi kazandığı için hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah Rabbim hayırlı hizmetler nasip eyler diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Nazmi Başkan Yardımcımız belediyede öteden beri görev yapan bir başkan yardımcımız. Ben dilerdim ki belediye eski başkanımız bize bu teslimi yapsın ama sağ olsun Nazmi bu görevi gerçekleştirdi. Artık şu andan itibaren çalışmaya başlayacağız. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.